Hazırlıkçılık Preppers nedir? Hazırlıkçılık, beklenmedik felaketler, afetler veya toplumsal kriz durumlarına karşı önceden hazırlık yapma. Yiyecek, su, ilaç, güvenlik ve diğer temel ihtiyaçları stoklama ve hayatta kalma becerileri geliştirme pratiğidir. Bu kişilere prepper denir. Temel mantığı, umarım hiç olmaz, ama olursa hazırlıklı olayım düşüncesidir. Bir tür kişisel kriz yönetimi ve sigortası olarak da görülebilir. Hazırlıkçılar Prepper'lar neye hazırlanır? Hazırlıkçıların hazırlandığı senaryolar kişiden kişiye değişir. Ancak başlıcaları şunlardır. Birinci doğal afetler, deprem, sel, kasırga, kuraklık, şiddetli kış fırtınaları gibi yerel ve geçici krizler. En yaygın ve makul görülen hazırlık seviyesidir. İkinci ekonomik krizler, hiperenflasyon, para biriminin değersizleşmesi, bankacılık sisteminin çökmesi, işsizlik. Üçüncü sosyal çalkantılar, savaş, ayaklanma, iç çatışma, kanun ve düzenin geçici olarak sağlanamadığı durumlar. Dördüncü pandemiler, tıpkı bir dokuzda olduğu gibi tedarik zincirlerinin koptuğu, karantina gerektiren salgın hastalıklar. Beşinci kişisel krizler, işini kaybetme, beklenmedik bir hastalık veya ailevi bir darbe. Birçok hazırlıkçı için ilk basamak budur. Hazırlıkçılar nasıl hazırlanır? Temel prensipler. Hazırlıkçılık sadece stok yapmak değil, bir yaşam tarzı ve zihniyetidir. Temel prensipleri şunlardır. Birinci su temini ve arıtma. İnsanın susuz en fazla üç gün yaşayabileceği gerçeğinden çıkılır, şişelenmiş su stoku, su arıtma tabletleri, filtreler ve yağmur suyu toplama yöntemleri geliştirilir. İkinci gıda stoku, uzun raf ömrüne sahip konserve, bakliyat, kurutulmuş gıdalar, tahıllar ve yüksek enerji veren gıdalar depolanır. Döner stok yöntemi kullanılır, önce eski ürünler tüketilir. Yerine yenileri eklenir. Üçüncü ilk yardım ve tıbbi bilgi. Sadece ilk yardım çantası bulundurmakla kalmaz. Ciddi yaralanmaları ve hastalıkları nasıl yöneteceklerini öğrenirler.
Reçeteli ilaç stoku da yapılır. Dördüncü güvenlik, kriz durumunda olası yağma ve şiddet olaylarına karşı kendini ve ailesini koruma planları yapılır. Bu, fiziksel güvenlik önlemlerinden güvenli bir sığınak, ev, kişisel savunma eğitimine kadar uzanabilir. Beşinci enerji ve aydınlatma. Elektrikler kesildiğinde alternatif enerji kaynakları, güneş panelleri, jeneratörler, çakmak, kibrit, mum, fener ve yedek hayati öneme sahiptir. Altıncı iletişim, klasik iletişim kanalları cep telefonu, İnternet. Kesildiğinde haber almak ve iletişim kurmak için pilli veya kurbandan çalışan radyolar, özellikle A M D, H A ve A D U R U M U bandı olanlar edinilir. Yedinci beceri geliştirme en az stoklar kadar önemlidir. İlk yardım, avcılık, balık tutma, sebze yetiştirme, yiyecekleri muhafaza etme, kurutma, tuzlama, araç tamiri gibi temel beceriler öğrenilir ve pratik yapılır. sekiz. Finansal hazırlık. Nakit para küçük kupürler halinde. Kıymetli madenler altın, gümüş ve borçsuz olmak. Olası bir ekonomik çöküşte hayati önem taşır. dokuz. Çantanı hazırla. Ulaşamayacağınız veya evden acilen kaçman hız gereken bir durum için hazırlanmış. İçinde yetmiş iki saat yetecek temel ihtiyaçların su, yiyecek, ilk yardım, para. Çok amaçlı alet olduğu sırt çantası. Yanlış anlaşılmalar ve gerçekler. Her hazırlıkçı kıyamet beklemez, medyada sıklıkla abartılı bir şekilde dünyanın sonunu bekleyen paranoyaklar olarak gösterilseler de, çoğu aslında deprem çantası hazırlayan mantıklı insanlardır. Hobicidir. Birçok kişi için bu bir hobidir. Dağcılık, kampçılık gibi becerilerle iç içedir. Komünite ruhu, hazırlıkçılar arasında bilgi paylaşımı yapan, birbirlerine destek olan büyük bir topluluk vardır. Aşırılık spektrumu, her harekette olduğu gibi. Sadece deprem çantası hazırlayandan, yeraltı sığınağı inşa edene kadar geniş bir hazırlık spektrumu mevcuttur. Türkiye'deki durum. Türkiye deprem kuşağında bir ülke olduğu için aslında afete hazırlık kültürü bir nebze de olsa Preppers mantığıyla örtüşür. AFAD'ın önerdiği deprem çantası hazırlamak en temel ve hayati prepperslık faaliyetidir. Son yıllarda yaşadığımız depremler, ekonomik dalgalanmalar ve pandemi, Türkiye'de de bu farkındalığı ve hazırlık seviyesini artırmıştır.
Özetle, hazırlıkçılık, kontrol edemediğimiz olaylara karşı kontrol edebildiğimiz şeyleri kendi hazırlığımızı artırmaya dayalı, temelinde mantık ve öngörü olan bir hazırlıklı olma felsefesidir.